Herkese sevgiler, selamlar. Evet, bir yıl daha geride bıraktık. Maalesef o giden yıl ömrümüzden geçti. Bedenimizden aldı, sevdiklerimizi bizden aldı. Hayatta hep ölmemek için mücadele ediyoruz. Yaşamak için değil. Maalesef hayat bunu gerektiriyor. Ve bu yüzden hep sağlığımızı ihmal ediyoruz. Gece gündüz çalışıyoruz. Geleceğimiz için, çocuklarımız için. Tek amaç hep para kazanmak. Fakat bir tek şey unutuyoruz. Sağlığımızı unutuyoruz. Bedenimizi ihmal ediyoruz. Evet, para kazanıyorsun. Bir gün para çok kazanacaksın. Ama geriye baktığında bedenini kurban etmiş oluyorsun. Bütün ömür boyu kazandığın para bir gün hastalandığın zaman o sağlığını geriye getiremez. Her geçen yıl sevdiklerimizi kaybediyoruz. Ama düşünmüyoruz. Neden çabuk insanlar ölüyor? Neden sevdiklerimiz çabuk ölüyor? Sadece Allah verdi, Allah aldı deyip toprağın altına gömüyoruz sevdiklerimizi. Bir Fatiha okup çekip gidiyoruz. Ama hayattayken hiçbir zaman bedenimiz için çalışmadık. Umarım iki bin yirmi üçte bu sözlerimi dinleyerek biraz kendinize bakarsınız. Bir saat de olsa çıkıp spor yaparsınız. Eğer sevdiklerinizi kaybetmek istemiyorsanız veya sevdikleriniz sizleri kaybetmek istemiyorsa bedeninize biraz zaman harcayın. Kendiniz için yaşayın. Çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu yıl diliyorum.